Herkese yeni bir Roblox Studio dersleri videosundan selam millet. Gençler, bugün sizlere Roblox Studio'da bir oyuncuya, yani oyundaki tüm herkese nasıl hızını, zıplamasını, büyüklüğünü, küçüklüğünü, isim yazısını, yani ondan tut yükseğine kadar hepsini göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Ama bir like'ınızı, bir abonenizi alırım, olmayanlar için söylüyorum tabii ki. Bir şey kafanıza takılırsa da yorumlara geçebilirsiniz veya Discord sunucuma gelip oradan bana ulaşabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Zaman kaybetmeyelim. Arkadaşlar, şimdi öncelikle burada Starter Player var. Bu Starter Player, hemen buna basıp, buna basmanız için buradan Explorer'ı açıp sağ taraftan da Properties açmanız gerekiyor. Starter Player'a geldikten sonra hemen bakın burada kamera neymiş? Bu neymiş bir saniye. Tam yazı okunmadığı için. Kamera zoom, yani yakınlaştırma, en çok şey yapma. Bu da en mini zoom. Yani şu anda 10'da. Nasıl göstereyim ben size? Kamerayı yükseltemezsin de bakış açısını küçüğe de düşüremezsin. Ben ikisini de 10 yaptığım için şu anda kamera açısı sabit. Bakın. Aşağı alamıyorum, yukarı alamıyorum. Hiçbir türlü değişmiyor. Şu an mouse'un orta kaydırayla uğraşıyorum. Yok. Böyle olmak zorunda. Hızı vesaire hepsini ayarlamışım ben zaten. Öyle olursa da istediğiniz gibi oyunu vesaire yapabilirsiniz. Bunu 100 yaparsam 100'de kalır. Yüksek böyle bakarım karaktere. Anladınız yani. Bunu 1 yaparsam FPS'in ucundan bakarsın. Burada arkadaşlar, burada karakterinizin canı var. Gördüğünüz gibi. Mesela ben nasıl göstersem. That part, hiç onunla uğraşmaya gerek yok. Bu mesela bunu kaç yapabilirsiniz? 1000 yapabilirsiniz. Ben orada bayağı bir abartmışım. 1000 yapabilirsiniz. Name büyüklüğü. Ondan sonra karakter hızı var. Bakın bunu ben şimdi gelip kaç yapayım? 150 yaparsam karakter flash gibi uçar. Evet. Karakter flash gibi uçar abi. Bu da zıplama. Bunu da 150 yapayım. Hemen bir enter yapıp oyunu bir başlatayım. Hep beraber bakalım. Evet. Bir yürüdüğüm zaman zaten belli oluyor her şey. <laughs> Bunu da böyle bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tabi Speed Simulator falan yapmak isterseniz Speed Simulator'ı bu şekilde yapamazsınız. Onun için script ayarlamanız gerekir. Çünkü oyunda her dakika böyle koşturamazsınız. Bunu sadece böyle eğer ki böyle bir oyun yapacaksınız, böyle garip bir oyun yapmak isterseniz yine ben bir bunun bilgisini size vereyim dedim. Bu da böyle bu kadar basit. İsterseniz yani işinize görür, yarar illaki. Karakterinizi FPS oyun moduna almak isterseniz yine Starter Player'a gelip buradan kamera modunu Lock First Person yaparsanız karakteriniz FPS olacaktır. Bu da sizden bir info gibi bir şey olsun. Videomuz bu kadardı gençler. Fazla zor bir şey değil. Video kaynağı üretmeye, çıkarmaya çalışıyorum. Elimden gelenleri çekiyorum, atıyorum. Bana destek vermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.